Ah, ah kafam. Ah kafam kafam kafam. Ah kuzum. Ah kuzum, bir çeneni tutamadım başımıza gelenlere bak.
Ya dayanamadım anne. Ya kızı dövdüler sonra da köye gönderdiler. Nasıl dayanayım?
Oğlan kıza bir kötülük yapsın. Heh. O insanın başına gelen bir gelsin, biz o zaman nasıl bakacağız dayının yüzüne, ha? Zehra'nın yüzüne? Allah'ım iyice çığırınızdan çıktınız siz. Oh evlendim de kurtuldum vallahi billahi. Kız anası olmak üstüm. Ay, o zaman anlarsın dayının, Zehra'nın benim başıma gelenleri. Ay, of.
Ay bana biraz fenalık geldi. Ben bir kapının önüne çıkayım da hava alayım, tamam?
Heh, çalacık elime.
Efendim?
Ee, Aysun Hanımcığım.
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ee, Seher ben, Feriha'nın yengesiyim.
Bu saatte bu ne cüret?
Aa. E kapatayım istiyorsan. Ama birazdan evine polisler dadandığında sen beni arayacaksın zaten.
Ne? Polis mi? Ne diyorsunuz siz?
Vallahi benden duymuş olma ama oğlum Feriha'yı kaçırdı. Vallahi tam kurtuluyordun kızdan. Babam, Mehmet, herkes olayı öğrendi. Bunu apar topar köye gönderiyorlardı ama... senin oğlun mola yerinde kızı kaçırmış.
Heh. Vallahi Gülfidan görsen sen bu kadar yüreğe zehirli insanlar görmemişsindir ha. Söyledikleri laflardan ha, benim yüzüm kızardı. Bunlara hiçbir şey olmadı kardeşim.
Ee, parayla adam olunmuyor Hatice ablacığım.
Vallahi ben yanarım yanarım da abiciğimin kadersizliğine yanarım Gülfidan.
Yok yok, bitecek bu çileler, bitecek. Sen merak etme, benim içime doğdu, biz bulacağız. Ha bu evde büyü var, ben sana söyleyeyim ha. Değilse bu talihsizlikler, bu kadersizliklerin başka nasıl bir açıklaması olabilir ablacığım ya?
E, öyle mi diyorsun Gülfidan? İyi diyorsun da kız altın üstüne getirdik evi, nerede bu?
Devam edin, devam edin. Heyecanlı oluyor.
Bakıyorum da siz hiç korkmuyorsunuz Seher Hanım, ha?
Ay vallahi siz iyice kafayı yediniz ha. Ayol benim büyüyle müyüyle işim olsaydı... gidip de evin kıtipiyoz kızları koca bulsun diye değil, kendim için yapardım.
Tövbe tövbe.
Ayol yalan mı? Yani bak Gülsüm gitti vekil gelini oldu. Hatice halam anlatsın sana Gülfidan Hanım. Saray gibi villada oturuyor Gülsüm. E diğerini de sosyetik oğlan kaçırdı.
Abi. Abi kusura bakma şey... E, dağıldı. Şimdi toplarız abi.
Hah. Seher.
Ne o kaçakları bana mı soracaksın?
Gel içeri. Ben değil. O istiyor.
Ne yaptı da Koray'ı kafesledi? Bana bildiğin her şeyi anlatacaksın.
İşte şimdi çalıştığım yerden sordun. Ama Cansu sana söylemiştir, benim ağzımdan çıkan her kelimenin bir bedeli vardır. Şimdi bu bizim masum köylü güzeli Gülsümcük. Vallahi Feriha'dan akıllı çıktı. Turnayı gözünden vurdu. Sen git yılbaşı gecesi Koray'ı kandır, koynuna gir. E ondan sonra tabii bu kendine kıymaya falan kalktı. Olaylar duyuldu. E Mehmet de öğrenince bıçağı kaptığı gibi bizim damadı doğramaya koştu. Seninki de can korkusundan nikaha bastı.
Ben buna hikaye derim işte.
Ve ben de hikaye anlatıcısı olarak Ya. Ha, kül kedisi yazmışlar ha. Vay be. Vallahi bu iş biraz daha uzarsa bu Feriha kesin meşhur olacak hala. Ay sonra buraya da aradılar. Tabii tabii. Ama Mehmet konuşturmadı beni. Ay vallahi salak bunlar hala ya. Ay resmen altın yumurtlayan tavuğu kestiler. Tabii canım ben o Emir'in anasını ayarlamıştım tam yolacaktım ama bizim kız kaçtı ben de battım. Ay ne yapayım? Ya ya halacığım sorma. Vallahi
Seher.
vallahi işte biz de ne yapalım canımız sıkıldı ama olan oldu. Tamam ben selamını söylerim. Öpüyorum çok halacığım bay bay.
Hadi içeri gel. Sabah sabah o dallamalar yüzünden küslük olmasın.
İyi tamam geliyorum. Ah babacığım ya. Sen kesin gazetedeki haberi okudun değil mi? Bak eli ayağı titremiş adamın.
Ne gazetesi yine ya?
Ya şimdi halam söyledi telefonda. Yine bir magazin gazetesine Feriha'ları yazmışlar. Ben dedim ama sana. Yani eğer adamlarla konuştursaydın beni, yarın düzeltirlerdi haberi yani.
Allah Allah hayırdır inşallah ya Rabbim. Benim telefon da cevap vermiyor, cep de cevap vermiyor.
Ay kız evlendi, hala kurtulamadı yani.
He, sen çok biliyorsun Seher Hanım. Okula gitti desem pazartesi gideceğim dedi. Damat okuldadır, ben gideyim bir kolaçan edeyim. Merdumanlı ev her şey olabilir.
Hatice hala ben de geleyim mi? Gülsüm'ü de göresim geldi hem.
He, sen bir şeyden eksik kal. Ben öyle normal oturmaya gitmiyorum. Kocası evdeyse geri geleceğim.
Bak, meydan dayağının sonuncu Mehmet Bey.
Ne oldu?
Ne olacak? Ekmek paran taksiye biniyordu.
Ne yapalım? Başka iş bulurum.
Bulursun. Hayır bütün işlerde seni bekliyordu sanki. Ya ne güzel işim vardı, onu da Feriha yüzünden kaybettim Mehmet.
Bana bak Seher. Sabahtan beri damarıma basıyorsun. Fena olacak.
Fena olacak ha? Sen iyi alıştın ha böyle höt zöt. Ama bana sökmez tamam mı? Ben senin kardeşin değilim.
Çok konuşma. Git kapıyı aç.
Ah Hoca Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Ne haber Mehmet? Bir haber var mı?
Ee, babacığım, e, Hoca Bey Feriha'yı sormak için gelmiş de.
Öyle mi? Hocam, size kapımız her zaman açıktır. Ama artık biz o ismi bu evde anmıyoruz. Kime soracaksan sor. Bize değil.
Seher bir git çay koy.
Tamam. Vallahi artık kahvaltı sofrasında Feriha'nın F'si bile yasak hocam.
Baban gerçekten o kadar ciddi mi Mehmet?
Ya hocam bu saatten sonra babam Feriha'yı silmiş ne olacak, silmemişse ne olacak? Feriha zaten bizi silmiş. O adamı seçti.
E geri dönersen ne olacak?
Dönemez. Bu saatten sonra dönemez.
Ee, bu arada şey... Ya geri dönme mevzusundan aklıma geldi. Yani sağ olsun anneniz çok kibar kadın, iyi bir kadın. Mehmet'e iş verdi. Asil kadın tabii.
Duydum. Hayırlı olsun.
Ama pek hayırlısı olmadı işte. Herhalde bu dayak olayından sonra kadın bizden soğudu. Ya bugün gördüm taksiye biniyordu.
Ya denedik olmadı işte hocam. Yani kısmet değilmiş, siz bakmayın. Seher boş boş konuşuyor.
Ya boş boş konuşuyorum. E zaten gaz istasyonundan bütün bu olaylar yüzünden ayrılmak zorunda kaldın. E şimdi bir de bu işten de oldun. Ya ne yapacaksın işsiz güçsüz?
Bulurum bir şeyler ben.
Benim okula gitmem lazım artık. Daha sonra yine konuşuruz.
Hocam kusura bakmayın ya.
Estağfurullah. Sağ olun çay için. Hadi.
Afiyet olsun.
Hadi eyvallah.
Ya Seher, sen ne yüzsüz kadın oldun çıktın ya. Niye adamın yanında böyle konuşuyorsun?
Ne yüzsüz ya, ne dedim ki ben? Ne yapacaksın işsiz güçsüz Mehmet ha? O kredi borcunu ben mi ödeyeceğim?
Ay sana da kredi borcuna da.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alayım ben.
Al bakalım.
Ay. <laughs> Ay böyle girince bile insanın içi açılıyor Gülsüm. E villa tabii kolay mı? Tabii sen de bu villada böyle ne gözün okul görüyor ne de ananın dizinin dibi değil mi?
Ne alakası var canım? Pazartesi başlıyorum ben zaten.
Hı, başla başla.
Öyle geçelim istersen.
Olur. E Gülsümcüğüm, sen iyi hoş yani böyle okuluna başla da birazcık da kendi üstüne başına çeki düzen göster olur mu? Yani hala kendi evinde emanet gibi duruyorsun.
Ne yapayım ki şimdi?
Ay bir de ne yapayım diye soruyor. Güzelim şöyle giyin, süslen. Yani artık koskoca vekil gelinisin değil mi? Yani üstüne başına çeki düzen ver.
Nereden bulayım parayı Seher?
Ay bir de hangi parayla diye soruyor. E kızım tabii ki kocanın parasıyla. Kimin parasıyla olacak?
Olmaz öyle şey, olur mu canım? Saçmalama.
Ay vallahi sen yani salağın önde gideni bayrak tutanısın biliyor musun? Kızım yoksa sen kocandan para almıyor musun?
Yok canım. Zaten gerek olmuyor yani. Ben bütün gün evdeyim. E Koray da alacak her şeyi alıyor.
Ay inanmıyorum ya. Vallahi senden cacık olmaz Gülsüm. Hayır yani benim sana böyle bir sürü şey anlatmam, öğretmem lazım ama... Hayır, hiç umudum yok. Bana bak. Yani böyle besleme gibi evin bir köşesinde durursan... E, suratında böyle sirke satar tabii.
Yok canım, suratımda bir şey iyiyim ben.
Anlarım ben. O sarı kıza taktın değil mi kafayı? Ya hadi anlat. Yani ben tecrübeliyimdir, sana akıl veririm. Gördün mü bir daha nikahtan sonra?
Gördüm. Arkadaşlarıyla yemeğe geldi. Her şeyi biliyordu. Ben nasıl öğrendi anlamadım. Ama beni rezil etti herkesin içinde. Ya yılbaşı gecesinden kendimi öldürmeye çalışmama kadar her şeyi anlattı, rezil etti beni.
Hay Allah ya. Hay nereden öğrenmiş, nereden duymuş değil mi? Hayır fena bir kız ama o. Öğrenmiştir o. O hastanedekilere falan para verip konuşturmuş bile olabilir.
Olabilir.
Ya da senin kocan yine içip bir gece anlatmıştır her şeyi, bilemem. Eh, yani madem beni salona almadın, bari şöyle havalı bir kahve yap da içelim. Vardır senin kocanın şöyle latteli, mokalı falan bir şey.
Tamam, hemen ben ayarlayayım bir şeyler.
Tamam.
Vallahi tabii senin kocan yaşamış adam. Hani zengin, yakışıklı. O sarı kız da fena maşallahı var. Yani tabii senin için zor. Ama imkansız değil.
Ben Koray'ı çok seviyorum. Yani onu mutlu etmek için her şeyi yaparım. Ama ben o kıza nasıl yarışırım bilmiyorum.
Yani tabii bu kılık kıyafette yarışamazsın. Ama şöyle biraz giyin, bir üstüne başına çeki düzen ver.
Ama ben o şekilde giyinemem Seher. Yani mümkün değil. Ya ben bu halimden memnunum.
Kızım bana bak. Bir kere adamı yatakta bağlaman lazım. Yani evlilik eşittir yatak. Yoksa yani değil yüzük, adamın boynuna zincir bile bağlasan asla tutamazsın. E niye bozuluyorsun hemen? Sizinki yatakta başlamadı mı zaten?
Seher tamam Allah aşkına kapatalım artık bu konuları. Bak anneme de hiçbir şeyden bahsetme tamam mı? Zaten kadının canı sıkkın bir de...
Hiçbir şey söylemem, sen merak etme. Şişt, sen benim bir çantamı getir bakayım, hadi asma suratını. Hadi koş.
Getireyim.
Madem seni giyindiremiyoruz, al bakalım. Bu benden. En azından şöyle suratına biraz makyaj yap da böyle ölü balık gibi çıkma kocanın karşısına, oldu mu canım?
Mehmet, Gülfidan'a telefon etmen lazım oğlum. Apartmanı kolaçan etsin.
Hiç gerek yok ya. Ben gideyim kapıdan söyleyeyim ha. Hem böyle hazırlıksız çıktık. Yani üstümüze başımıza bir şeyler alayım Mehmet'e falan. Ha?
Evet.
Tamam. E, kolay gelsin size. Görüşürüz. E, alo Aysun Hanımcığım. Size telefonda veremeyeceğim bomba haberlerim var. Oğlunuzla ilgili. Yarım saat sonra bizim evin önündeki parkta buluşalım, tamam?
Ne söyleyeceksen söyle hemen.
Oğlun döndü. Dur dur dur. Acele etme. Burada kendi evinde değil.
Oğlum nerede?
Tatlım. Ya hem oğlunun nerede olduğunu benden öğreneceksin hem de asabiyet yapıyorsun. Rahatla biraz. Hem insan önce bir geçmiş olsun der, öyle değil mi? Dün gece Rıza babam kalp krizi geçirdi. Hem de senin o eski gıcık kocan yüzünden.
Hemen bana oğlumun nerede olduğunu söyle.
Dur bakalım, öyle beleşe konuşmak yok artık. Benim senden bir kere ağzım yandı. Bakalım bu haber senin için ne kadar değerli, onu öğrenmem lazım.
Sen ne kendini bilmez bir kadınsın. Oğlumun nerede olduğunu öğrenmek için sana ihtiyacım mı var sanıyorsun?
Yok mu? Hı? Eğer oğlun senden saklanmasaydı döndüğünü bilirdin değil mi? Ama eğer ben sana söylemezsem ve o da sana görünmek istemezse asla öğrenemezsin.
Üstümde nakit yok. Senin için de bankaya gidecek değilim.
Senin için bir kolaylık yaparız. Küpelerin harbici mi? Bizim yeni evlilerin sarayındalar. Koray'ın evinde. Ay ölürüm. Vallahi beş metreden belli modacı köpeği oldu.
Rıza amca nasıl?
İyi ne yapsın, yazık, yoğun bakımda yatıyor işte. Şeyi soracağım, e, Cansu nasıl?
İyi.
İyi. Ay Feriha ile Emir kaçtı, hala iyi mi? Ya biliyorsun ben bir ara onlarla çalışıyordum. Yani biliyorum azıcık kafadan çatlak olduğunu. Anlatıyordu bu bana işte böyle Emir'e takıklığını, hayranlığını falan. Bu arada selamımı söyle. Yani ben boşum. Eğer bana hala ihtiyacı varsa çalışabilirim.
Oldu baş üstüne.
Ay.
Tipe bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.